Allah'tan mükafatlandırırız. Kalem almak ister misiniz? İstemez. Bir tane alsınız. İstemez dedim ya. Şu çocuğun haline bak. Nasıl analar babalar var Şükran'cığım. Bu çocukları bu soğukta gezdiriyorlar. Yazık vallahi çok yazık. Hayat böyle işte. Kiminin çocuğu olmaz, kiminin olur ama sahip çıkmaz. Bilerek yapıyorlar şekerim çocuktur diyerek insanlar etkilensin ve sattıkları şeyleri alsınlar diye yapıyorlar. Hı. Haklısın. Çocuğum sen al o kalemleri, anana babana götür onlar satsınlar. Ama benim annem babam yok. İkisi de öldüler. Bak bir de böyle yalan söyletiyorlar. Annesi babası ölmüş diye bizi üzüleceğiz ve sattıklarını alacağız. Eğitiyorlar bunu. Hadi ben başka kapıyı. Ama ben Kızım, de olmaz dedim. Ben sana buraya gelme demedim mi? Ama abi. Hadi git buradan. Bir daha da geleyim deme. Of. Rahatsız etmedi değil mi? Bir şey yapmadı ama git diyorsun anlamıyorlar. Yapışıp kalıyorlar insana. Asıl böylelerin analarını babalarını döveceksin. Zehra ne oldu kızım neden ağlıyorsun? <laughs> Zehra ne oldu? Ne oluyor? Ağlıyor. Bir şey olmuş ama ne? Ya bırak şimdi onunla uğraşmayın. Karnımız acıktı. Ne zaman yemek yiyoruz? E, hemen hazırlarım. Hemen hazırlarmış. Önce bir dadılık görevimi yapayım. Sonra hazırlarım demiyor da gönül diyor, tut kolundan at dışarı. Ne oldu kızım? Kimizlü seni? <laughs> Hadi teyzene ne olduğunu anlat. <laughs> Zehra bana bak bakayım. Ama sen böyle yapınca ben üzülüyorum. Ne olduğunu bana anlatmayacak mısın? Aysun, biz ne zaman yemek yiyeceğiz? tamam. Duymuyor musun beni? Şimdi hazırlarım. Ne olmuş? Niye ağlıyormuş? Söylemiyor. Ya bırak sen de şunu pışpışlamayı. Sen böyle yaptıkça iyice yüz buluyor. Sofrayı hazırla. E hadi sen de teyzene yardım et. Ver şu ekmeği. Ya Bir işi de adam gibi yap be. Al canım. Bugün okulda neler yaptınız? Az kalsın uçuyordum bu hafta sonu. Ne var bu hafta sonu? Bu hafta sonu şey var. Çok dersin var. Bu hafta sonu için öğretmen çok ödev verdi. Bu ay içinde veli toplantısı olacaktı. Ne zaman olacağı belli değil mi? Ebru? Öğretmeniniz bir şey söylemedi mi? Hayır, bir şey söylemedi. Söylemedi mi Zehra? Ebru söylemedi dedi ya. Ama sen ancak o söylerse inanırsın, değil mi? Ebru ne söylerse söylesin. Önemli olan onu söylediği. Zehra, yemeğini yesene kızım. Canım istemiyor. Olur mu öyle şey? Canı istemiyorsa yemesin. Bu ısrar neden? Sofra ortada, isteyen yer, istemeyenin keyfi bilir. Kimseyi nazlandıracak halimiz yok. <laughs> özledim anne. Teyzem annen seni mutlaka görüyordur diyor. Gerçekte de beni görüyorsan şanslısın annem. Hani keşke ben de seni görebilsem. Bir kerecik görebilsem. Bırak saçımı. Söylemeyeceğine söz var bırakayım. Söylemem. Öldürürüm seni. <laughs> Anneciğim, neden gittin? Neden bıraktın? Beni? kalem alır mısınız? Sen, sen nasıl girdin içeri? Ne olur bir tane kalem alın. Bu kadarı çok fazla artık. Defol git evimden. Bir tane kalem alır mısınız? Sen ne yüzsüz şeysin be? Ne biçim anan babam var senin? Seni nasıl yetiştirmişler böyle? Ama benim annem babam yok. İkisi de öldü. Bir kalem alır mısınız? Git buradan. Çabuk defol git buradan. Defol evimden çabuk. Git! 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 Git buradan! Cemile! Cemile ne oldu? Ne oldu? Rüya gördüm Basri. Çok garip bir rüya. Anlat bakalım ne gördün? Hayırdır? Bir kız çocuğu vardı. Yine mi aynı konu? Hayır. Bu seferki farklıydı. cebine koymuştum ben galiba. Burada da yok. Ya burada da yok. Nereye koydum ki ben bu parayı? Allah'ım. Aysun! Aysun! Cemil ya bu rüyaların tek bir nedeni var çocuğumuz olmuyor diye üzülüyorsun. Bilinç altında hep bu var. Hayır, öyle değil. Bak sen istiyorsun diye bir kez daha aşılamayı deneyeceğiz. Oldu oldu. Olmadı bu konuyu kapatacağız Cemil. Allah'a tevekkül edeceğiz. Böyle giderse psikolojim bozulacak. Yapma böyle. Takma bu kadar kafana. O kızın benim rüyamda ne işi var? Hiç boşuna bakma. Ben baktım hepsine. Nereye koyduğunu tam olarak hatırlasan? E, ceketimin cebine koydum diyorum. Ama yok. Yok olduğunu ben de görüyorum. Biri çalmış işte. Kim çalacak Hamdi? Orasını bilmiyorum. Ama bu bir hırsız işi değil. Bu tanıdık işi. Bu evi iyi bilen birinin işi. Son günlerde kimse gelmedi ki bize. O zaman... Evden biri aldı. <laughs> Kim? Ebru veya sen olmayacağına göre. <laughs> Zehra mı aldı? Yapma Hamdi Allah'tan kork. Zehra'nın böyle bir şey yapmayacağını sen de biliyorsun. Bu kadar emin konuşma Aysun. Ama ben bunu ortaya çıkaracağım. Anne! Anne, anne neredesin baba? <laughs> anne! Yetti artık. Bıktım bu deli kızın <laughs> kabuslarından. Ya Allah aşkına yapma Hamdi ya. Zehra uyuyor uyusun bakalım. Ama şunu iyi bil ki bu evde son uyuyuşları. Baba! Baba! Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.